Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çayın yanına hazırlayacağımız böyle bol meyveli, oldukça da hafif bir tatlı tarifim olacak. Fransız mutfağından Clafouti'yi paylaşacağım. İnanılmaz lezzetli. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şimdi ilk olarak karıştırma kabıma 3 tane yumurtayı alıyorum. Hemen şunu da belirteyim. Benim yumurtalarım oldukça küçüktü. Eğer yumurtalarınız orta boysa 2 tane kullanmanız yeterli olacaktır. Üzerine bir çay bardağından bir parmak az olacak şekilde, yani 100 gram şekeri ilave ediyorum. Bir paket vanilya ve şöyle parmak ucumla sadece biraz tuz bırakıyorum. Hemen ardından da çırpmaya geçiyorum. Mikserle çırpmayacağız arkadaşlar. Böyle beyazlaşana kadar, köpürene kadar da çırpmıyoruz. Şöyle sadece birkaç tur atıyorum. Malzemeler birbiriyle karışsın, yeterli. Evet, şimdi üzerine 1,5 çay bardağı unu bırakıyorum. Toplam 120 gram un kullandım. Hemen ardından da 1 su bardağı badem unu, yani 100 gram ama eğer elinizde yoksa onun yerine un kullanabilirsiniz. Bakın tekrardan çırpma teliyle çırpıyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle oldukça katı kıvamlı şimdi bir hamur haline gelmiş oldu. İşte tam bu aşamada süt üzerine ilave ediyorum. Toplam 250 milim sütüm var. Yalnız sütün hepsini birden dökmeyeceğim. Böyle azar azar 2-3 seferde bakın hamura yedirerek çırpmaya devam edeceğim. Evet, bakın şimdi tekrar verdim. Tekrar çırpıyorum. Kıvamı dikkat ederseniz artık açılmaya başladı. Sütün geri kalanını da döküyorum. Hemen ardından da kremayı da üzerine döküyorum. Toplam sadece 100 milimlik krema kullandım. Tekrar şöyle bir çırpıyorum. Böyle krep hamuru gibi oldukça akışkan bir hamurum olacak. Son olarak bir yemek kaşığı tereyağım vardı. Erittim ve onu da üzerine bırakıyorum. Son kez karıştırıyorum ve artık hamurum hazır. İnanın sadece 5 dakikanızı alacak hazırlaması. Evet, 20 santimlik bir kelepçeli kalıp kullanacağım burada. Üzerine de bakın meyvelerim var. Yalnız ben burada bir hata yaptım. Bu kısmı size göstermek istiyorum. Şimdi benim buzluğumda dondurulmuş kirazlarım vardı. Ben onu kalıba döktüm ama aslında yapmam gereken şey kirazın tamamen çözülmesini bekledikten sonraydı. Ben böyle çözdürmeden kalıba koyup sonra da fırına verince ne oldu? Tabii ki suyunu artık fırında salmaya başladı. Zaten hamurum da görmüş olduğunuz gibi oldukça akışkan bir hamur. Böyle kenarları pişti, üzeri falan da böyle kızardı ama içi tam orta kısmı henüz pişmemiş, yani çiğ kalmış oldu. Size tavsiyem, eğer buzluktan çıkaracağınız bir meyve ile yapacaksanız öncelikle suyunu çözdürün, fazla suyunu alın, ondan sonra kalıbınıza yerleştirin.
Bunu özellikle göstermek istedim arkadaşlar. İkinci kez ben tekrardan videoyu hazırladım. Bu sefer elimde taze çilekler vardı. Onu görmüş olduğunuz şekilde ortadan ikiye böldüm. Çünkü çileklerim oldukça büyüktü ama çilekleriniz eğer küçükse hiç bölmenize gerek yok. Bütün olarak kalıbın içerisine bırakabilirsiniz. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum bakın hamuru döküyorum. Evet, artık fırına verebilirim. Önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırında yaklaşık olarak 45 dakika kadar pişireceğim. Yalnız pişme süresi tabii ki fırından fırına değişebilir. Bu nedenle lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırın içerisinde çok güzel kabarıyor. Fırından çıktıktan sonra ise sönüyor. Tatlının özelliği bu. Kesinlikle sönünce tatlım gitti diye düşünmeyin. Şimdi ben bir 30 dakika sonra fırından aldım. Çünkü üst yüzeyinin karamelize olmasını istediğim için şöyle fındık boyutunda 3-4 tane tereyağını üzerine bıraktım. Bir yemek kaşığı da esmer şeker serptim üzerine, tamamını kaplayacak şekilde. Aslında ben bu kısmı size göstermek için çekmiştim ama meğersem telefon o sıra kayıtta değilmiş. Tekrar fırına verdim. Çok fazla değil, sadece 8-10 dakika kadar fırında kaldı. Yani toplam pişirme süresi dediğim gibi 40-45 dakika sürüyor. Evet, bakın üst yüzeyi tamamen karamelize oldu. Hatta o ikinci fırına verdiğiniz zaman o kadar güzel bir karamel kokusu yayılıyor ki fırından, anlatamam size. Yalnız ilk sıcaklığı geçmeden lütfen kalıptan çıkarmayın. Tamamen dağılabilir çünkü henüz oldukça böyle yumuşak kıvamda. Tatlımızın üzerine pudra şekeri serperek servis ediyoruz. İnanılmaz hafif ve lezzetli bir tatlı. Aslında orijinalinde kiraz kullanıyoruz ama ilk başta dediğim gibi yapmış olduğum bir hatadan dolayı maalesef istemiş olduğum sonuca ulaşamadım. Elinizde çilek yoksa herhangi bir kırmızı meyveyle de tatlımızı hazırlayabilirsiniz. Bir dilim alıp servis tabağıma aldım. Hemen size dokusunu, kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde olacak. Efsane bir tadı var. İnşallah denediğiniz zaman bunu sizler de göreceksiniz. Tarif defterlerinizde yerini alacak oldukça pratik ve hafif bir tatlı. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Eğer varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp hazırlamaktan mutluluk duyarım. Videomun sonuna geldik. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.